Demir yapma şöyle.
Nasıl?
Ya ben seni tanımıyor muyum? Bozuldun işte. Ama vallahi Süheyla'nın işi. Böyle giydirdi etti.
Ben sana bir şey sordum mu?
Üzülme diye anlatıyorum. Süheyla ile Şirin bir oldular. Yok makyajdı, elbiseydi, bilmem neydi. Ben böyle biri miyim ya?
Tamam Yasemin, bana ne anlatıyorsun ya? Ben geçsin bitsin gitsin istiyorum. Bir şey yok yani, tamam.
Keşke her şey bir kabus olsaydı. Ben de uyanıp sıradan hayatıma devam etseydim.
Ben size hayatım.
Ben seni yine bulurdum ki. Hatta sen de beni bulurdun. Belki bir parkta, bir otobüs durağında, belki mantıcının önünde. Mutlaka karşılaşırdık. En baştan başlardık. Hem özgür olurduk. İstediğimiz gibi severdik birbirimizi. Güzel olurdu değil mi?
Olurdu be Yasemin. Çok güzel olurdu. Ama ne bu bir kabus. Ne de seni istemeye gelmeleri yalan. Hepsi gerçek. Hem de yaşanmadı sayılamayacak kadar gerçek.
Allah'ım. Ne olursun bitsin bu kabus. Uyandır beni ya.
Versen bana onu. Ya Ateş, bu böyle çok mu basit bir şey oldu? Daha özenli bir şey, özel bir şey mi yaptırsaydık acaba?
Hiç gerek yok halacığım. Bence gayet yeterli. Zaten Yasemin sevmez pek öyle şatafatlı şeyleri. Bunlar gayet güzel. Zarif, kibar. Tam bizlik.
İyi oldu yani değil mi?
İyi, merak etme.
Peki Emin Bey gelmiş midir acaba? Ay gelmediyse bekleyelim, beraber girelim içeri.
Bir arayayım istersen.
Ara bakalım.
Heh, geliyor. Birileri isteme işini ciddiye almış ha. Çok şıksın. Biz de tam seni arıyorduk.
Niye geç mi kaldım?
Yok ya, biz de şimdi geldik zaten. Girelim mi?
Tamam. Hadi. Nasılsın?
Heyecanlı.
Ya orası malum, onun için demiyorum, diğer mesele.
Ya aynı şeyler işte, yine esti gürledi.
Güliz bak ben...
Emin, bunları başka zaman konuşsak.
Tabii. Çocukların mutluluğunu gölge düşürmeyelim.
E hadi.
Geldik.
Geldik.
Geldiler. Her şey tamam mı?
Tamam her şey hazır. Yasemin nerede? Yasemin!
Geliyor geliyor. Dur ben açarım.
Ay dur kız, sen niye açıyorsun ya? Yasemin istemeye geldiler.
İnemiyor ya. Açtım işte. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi öldür hakkını ver. Yakışıklı olmuş şerefsiz.
Kıvırcık. Bayağı yakıştılar değil mi maşallah?
Abi maşallah. Aynen.
Var ya, ben de sana çok güzel bir kız bulacağım. Kendi ellerimle evlendireceğim seni Kıvırcık. Hiç merak etme.
Merak eden demiri hiç merak etmiyorum ama ben.
Yasemin'cim.
Teşekkür ederim.
Efendim bu size layık değil ama.
Aman efendim ne zahmet ettiniz.
Teşekkürler.
Ne demek?
İçeri geçelim buyurun.
Buyurun, buyurun.
Yok yok siz buyurun.
Buyurun buyurun.
Ben geçeyim madem. Buyurun. Kimse geçmiyor.
Gel. Allah Allah. Aman be.
Kız Yaso çiçek öyle mi konur? Vazoya koy onu, vazoya. Aa.
Heh,
Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz.
İyiyiz efendim, sağ olun. Siz sormalı.
İyi diyelim, iyi olalım.
Tabii tabii. Celal de çok isterdi Yasemin Ateş'in bu mutlu gününe şahit olmak ama işte Ayşe'nim de gitti zaten.
Evet.
Allah kavuştursun.
Hiç böyle bir zamanda yapılır mı canım böyle işler? Oğlan bizim değil, kız bizim değil. Bize ne bunlardan?
Anneciğim yine huysuzlandınız. Uykunuz falan mı geldi? Yatsanız mı acaba?
Ne münasebet. Çocuk muyum ben? Görüyorsunuz değil mi? Oğlum yok ya. Beni itip kakıyor böyle işte. Kızım sen sakın böyle yapma. Gelinler kayınvalidelerin sözünden çıkmazlar.
<laughs> Babaannem ne şakacı ya. Şakacı şakacı.
Sus! Zevzek zevzek konuşma sen orada.
Efendim babamız yok mu?
Babamız yurt dışında maalesef, maalesef. Tabii bu böyle acele olunca yetişemedi.
Aman hiç önemli değil canım. Sonuçta Emin Baba yanımızda. O da çok sevdiğimiz bir aile dostumuz sağ olsun. Bizi kırmayıp geldi.
Yalnız yanlış anlamayın. Emin Baba dediği aslında hani bizim orijinal dayı figürümüz bu. <laughs> Bizim dayımız oluyor.
Tabii ki ama Demir kardeşim sen de hiç yardımcı olmuyorsun. Bugünlük ödünç aldık diyelim. Erkek tarafı oldu ama kusura bakma.
Bugün öyle oldu oğlum. Başka zamanda sana bir kız isteyeceğiz yani.
İnşallah dayı, inşallah.
Biz de şu kahveleri şey yapalım. Yürü.
Kahve işi alacakmış. <laughs> İşte biz de.
Ay baya baya isteyecekler seni. Çok heyecanlı. Acaba ne konuşuyorlar içeride?
Ne konuşacaklar kızım? Havadan sudan konuşuyorlardır.
Hep öyle oluyor değil mi o?
Ayrıca ne heyecanlı kız bu böyle. Zaten...
Ya gerçek aşksan?